Partisi hem Türk milletine, büyük milletimize hem de insanlığa ilan ediyor. Türkiye NATO'dan çıkmalıdır ve çıkacaktır. Zaten Türkiye aforoz edilmiştir. Vatan Partisi e, bu kararı almıştır ve hem Türkiye kamuoyuna bu tarihi kararını hem de dünya kamuoyuna açıklamaktadır. Türkiye'nin bu kararı göreceksiniz bütün dünyadaki gelişmeleri etkileyecektir. NATO güya Amerika'nın baskısıyla doğuya doğru genişlemeye e, tevessül etti. Doğuda NATO'nun mezarı var. Başlıklar size sunuyoruz. Askeri liseler ve hastaneler açılmalıdır. Askeri liseler Türk subayını geleneksel olarak neredeyse iki asırdır ta çocukluk yaşından itibaren alır ve onu gerçek Türk subayı yapar. Askeri lise olmadan siz Türk subayını Türk subayı karakterine en yakışan bir şekilde yetiştiremezsiniz. Onun için askeri liseler açılmalıdır. Hastanesiz ordu olmaz. Herhangi bir hastane savaşta Türk subayına, Türk askerine bakamaz. Onun nabzını tutacak olan kendi silah arkadaşı olacak. Ve ya, askeri sağlık başka bir daldır. O bakımdan askeri hastaneler tekrar açılmalıdır. Bedelli askerliğe son verilmelidir. Genel askerlik demokrasinin şartıdır. Eşitlik açısından da ve hepimizin vatan görevinde eşit olmamız açısından da bedelli askerliğe son verilmelidir. Yurt dışındaki milli bir internet ağı ve uydu sistemi geliştirilmelidir. Birleşmiş Milletler İkiz Sözleşmesi var. Bu ikiz sözleşme e, Türkiye topraklarında efendim e, onların an, an, anmasıyla ifade ediyorum. Çeşitli azınlıklara kendi ekonomik geleceklerini belirlemek, o kendilerini yönetmek, özerklik vesaire gibi haklar tanımalı, tanımaktadır. Bu da güvenliğimize aykırıdır. Birleşmiş Milletler İkiz Sözleşmesi'den Türkiye kesinlikle ayrılmalıdır. Avrupa özerklik şartına atılan imza geri çekilmelidir, kaldırılmalıdır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türk yargısının üstüne çıkmıştır. Bu bizim egemenliğimize ve yargımızın bağımsızlığına aykırıdır. O bakımdan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni Türk yargısının üzerine çıkartan ve yabancı ülkelerle sözleşmeleri Türkiye Anayasası'yla denk duruma getiren Anayasanın doksanıncı maddesi kesinlikle değiştirilmelidir. H D P kapatılmalıdır.
İncirlik ve Kürecik üslerinden Amerika Birleşik Devletleri'nin bütün mensupları, personeli derhal evlerine dönmelidir ve İncirlik, Kürecik üsleri bütünüyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kontrolü altına alınmalıdır. Ege'de Yunanistan'ın karasularını altı milin üzerine çıkartma hazırlıklarına karşı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin sekiz Ağustos bin dokuz yüz doksan beş tarihinde aldığı karar, yani altı milin üzerine çıkartması durumunda bunun bir kazus belli, yani savaş nedeni sayılacağı konusundaki kararın uygulanması için hazırlıklar yapılmalıdır Yunanistan'ın barış düşmanı hazırlıklarına karşı. Ege'de Türkiye toprağı olan yüz elli üç ada ve adacık üzerindeki egemenliğimizin fiilen sağlanması ve oralara Türk bayrağının dikilmesi için bütün hazırlıklar tamamlanmalı ve vatanımızın bütünü üzerinde, mavi vatanımız dahil, Türkiye'nin egemenliği sağlanmalıdır. Karadeniz, Akdeniz, bu cephenin tamamında ortaklık. Ukrayna bu bakımdan çok önemli. Zaten sizin o NATO'dan emekli olmayan generallerin de bütün bu şeyleri, açıklamaları, beyanları NATO Ukrayna krizinin derinleştiği ortamda ortaya çıktı. Türkiye Ukrayna'da arabulucu, marabulucu falan olamaz. Yani e, tabii barışçı çözümler için Türkiye'nin e, olayın içine girmesini faydalı buluyoruz ama Türkiye bir cephenin içinde olarak orada etkin olabilir. Yani Amerika ile e, bölge ülkeleri arasında Türkiye tarafsız bir konumda olamaz. E, Amerika'nın tehdidi, birinci tehdidi Türkiye'ye yönelik. İsrail'in de ilk tehdidi Türkiye'ye yönelik. Bakın siz İsrail'le normalleşmeden bahsediyorsunuz. Evet, normalleşsin, güzel. E, ona bir itirazımız yok. Ama İsrail'in, Mossad'ın e, şeyi ne diyor başkanı? Orta Doğu'da diyor bize diyor birinci tehdit Türkiye'dir diyor.